Herkese merhaba. Az önce aklıma bir şey geldi. Biriyle sohbet ederken sorun yoksa <laughs> sorun varla ilgili bir şey çıktı ortaya. Aslında e, bakılması gereken bir durum bu. E, özellikle canı sıkıldığı zamanlarda, yani böyle evde hiçbir şey yapmazken falan böyle gelen kafa sesleriyle geçmişte olan problemleri ya da gelecekte olan endişeleri düşünüp sorun yokken, hiçbir şey yokken sorun yaratıyor musunuz? Ona bir bakın bence. Ee, başka bununla ilgili bir şey daha söyleyecektim, unuttum ya. Ee, heh, sizce bu bakış açısı nereden gelmiş olabilir? Egom ben, annem babam, teyzem dayım, öğretmenim arkadaşım ya da etrafınızda bulunan işte komşular vesaire. Bir bakın bakalım hayatınızda bu bakış açısıyla yaşayanlar var mı? Kendinize de bakın tabii. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu bakış açısını yakaladığınızda mutlak surette bir enerji kaçağı yaşıyorsunuz demektir. Sorun yoksa sorun var. Bakış açısı kime ait?